Cenab-ı Hak her hastalık için bir ilaç yaratmıştır, çünkü birçok bitkide bulunan hastalıklara şifa vermenin sırrını vermiştir ve bu bitkiler arasında bahsedeceğimiz mübarek zeytin ağacı veya Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen bitkidir. Ama insanlar tarafından ihmal edilen ve her zaman kolay elde ettiğimiz fakat zeytin yaprağından nasıl habersiz olduğumuzu bahsedeceğiz. Burada bazı hastalıkları iyileştirmek için birden fazla kullanım için zeytin yaprağını kastediyoruz. Faydaları o kadar çok ki zamanla yeni faydaları ortaya çıkıyor. Peki faydaları nelerdir, videoda gösterelim, iyi seyirler. Kan basıncını ve kan şekerini dengeliyor, ancak tansiyon ve şeker sorunu yaşayanların bu çayı tüketmeye başlamadan önce mutlaka doktorlarına danışması da büyük önem taşıyor. Kan şekerini dengelediği için aniden bastıran açlık hissinin azalmasını sağlıyor. Tokluk hissinin ise daha uzun sürmesine destek oluyor. Zeytin yaprağı çayı kaynatıp sarımsı bir renk alana kadar iyice karıştırarak ve üzerine bal ilave edip tüketmeniz halinde vücudunuzun şeker dengesinin 5 gün içerisinde nasıl bir seyir izlediğini fark edeceksiniz. Kötü kolesterolün düşmesini sağlar. Böylece kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Göz ardı edilen bu yöntemin sayısız hastalıklar ile mücadele ettiğini biliyor muydunuz? Alzheimer ve Parkinson rahatsızlıklarından sinir hücrelerini korumaktadır. Antioksidan kaynağı olarak hücrelerin genetik hasarlanmasını önleyerek tümör oluşumuna karşı koruyucu bir etkiye sahiptir. Kandaki iltihabın temizlenmesini sağlar. Vücuttaki virüs ve toksinlerin atılmasını kolaylaştırır. Cilt hücrelerini hızlı bir şekilde yeniler. Cildin canlı ve parlak görünmesini sağlar. Kortizol hormonunun azalmasını sağlar. Stres ve depresyon gibi sorunları azaltır. Daha nice sağlık sorunlarına şifa olan zeytin yaprağı virüs ve mikropların vücuttan atılmasına yardım ederek bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olmaktadır. Böylece depresyon ve stres gibi sağlık sorunlarının yaşanmasını önler. Daha parlak ve canlı görünmesini sağlar. Aynı zamanda saç köklerini besler. Özellikle dökülmesini önleyen etkili doğal yollardan biridir. Hem vücudun içinde bulunan hem de cilt yüzeyinde oluşan mantarlara fayda sağlar. Zeytin yaprağı çayı soğuduktan sonra mantar ya da egzama gibi yerlere dökülebilir. Çok güçlü bir antioksidan olduğundan kanser hastalıklarını önler. Oluşmuş olan hücrelerin sayısını azaltır. Zeytin yaprağı çayı çok eski bir geleneğe sahip olması ile ve aynı şekilde zeytindeki yağ oranın zengin olduğundan zeytin yaprağının fayda bakımından daha kolay rahat bir şekilde erişilebilir. Destek olmayı lütfen unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.